Merhaba, ben Florida Sigortacınız Alper. Size öncelikle şirketim hakkında kısa bilgi vermek istiyorum. Behar Insurance firmasını on seneden önce kurduk. Şu anda dokuz kişilik bir ekibiz ve bütün Florida'da, Florida'nın her tarafında, Miami'den Jacksonville'e, Boca Raton'dan Tampa'ya hizmet veriyoruz. Hizmet verdiğimiz konular sağlık sigortası, araba sigortası, ev sigortası ve ticari sigortalar. Ticari sigortalar içinde konuşabileceğimiz şeyler Workers' Compensation, General Liability, Property ve iş yeri koruma sigortaları, ürün koruma sigortaları, doktorlar için yasal sorumluluk sigortaları gibi e, konular. dokuz kişilik bir ekibimiz var demiştim. Bizi bir sigorta sektörünün hipermarketi, Walmart'ı gibi düşünebilirsiniz. dört yüz kırktan fazla temsil ettiğimiz sigorta şirketimiz var. Bunlar için de mutlaka ihtiyacınızı karşılayacak olan bir poliçeyi bulabiliriz. İşin en güzeli şu. Benim sektörümde hiç fiyat rekabeti yok. Biliyorum Türkiye'de varmış. Ben Türkiye'de sigorta işi yapmadım. Burada bir araba için ya da bir ev için bir sigorta firması fiyat verdiği zaman bin tane acenteden fiyat alın, aynı fiyatları alırsınız. Bir kuruş fiyat değişmez. Çünkü sigorta firmaları hesaplama tablolarını eyalete belli dönemlerde verirler ve eyalet hesaplama tablolarını kilitler. Benim ilginç, ilginç bir hobim var. Ben poliçe okumayı seviyorum. Florida'daki Sigorta Acenteler Birliği'nde görevliyim. Kanun teklif eden grupta görevliyim, çalışıyorum. Bizim Acenteler Birliği'mizin yaptığı bir araştırmaya göre sigorta acentelerinin yüzde doksan ikisi hayatında hiç poliçe okumamış. Ben ise <laughs> bütün poliçeleri okuyorum. Birkaç tane fotoğraf göstereyim. Bunlar benim ekibim. Ee, Barış, Shelani, Daisy, Atilla, Vusala, Roxan ve Lizette. Hepimiz biz buradayız. Her zaman bize ulaşabilirsiniz. Ama hiçbir zaman unutmayın. Sigorta, dünyada ihtiyacınız olduğu zaman satın alamayacağınız tek üründür. Tekrar ediyorum. Sigorta, dünyada ihtiyacınız olduğu zaman satın alamayacağınız tek üründür. Çok çok teşekkürler. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere.